Yani ekonomi <clears throat> başında Mehmet Şimşek geldi. Ekonomi kurmayları güçlendirildi, yenilendi.
Evet.
<clears throat> Şimdi bu noktada ciddi bir efor sarf ediliyor.
Doğru.
Merkez Bankası faizi %15'ten 17,5'a çıkardı.
Hı hı.
İşte en azından
%8'den 17,5'a çıkardı. Yani bir ay içerisinde.
evet. Evet, son dün açıklanan %17,5'la.
Evet.
Bir de işte kamuda tasarruf,
Evet, kemer sıkma.
kemer sıkma, hani en azından iddia olarak şu an bakalım onu göreceğiz.
Yani bir adım, bir adım, evet.
Bir adım. Peki burada bunu acaba ekonomi kurmayları ile birlikte sağlıklı bir şekilde yürütebilecekler mi?
Yürütebilirler mi? Yani önümüzde bir seçim daha var. Benim kuşkum o seçimin de yine tarihi falan diye bir takım sıfatlarla büyütülmesi, olması, olduğunun üstüne çıkarılması sonrasında yeniden bir seçim ekonomisine girersek bugün atılan rasyonel adımların da bir manası kalmayacağı kanaatindeyim. İşte yayına girmeden önce kendi aramızda da yaptığımız sohbette yani doğalgaza gelen astronomik zamlar ve artık bugünden yarına işte yeni üretilen yeni vergiler, akaryakıta yapılan bir takım daha önce geri alınan ama şimdi uygulanan fahiş zamlar, vergiler, vergi yükü ve bütün bunlar beraber düşünüldüğünde yani Türkiye sanıyorum Eylül, Ekim, Kasım'a kadar, yani yerel seçim ufukta iyice belirlene kadar bu rasyonelite içerisinde kendi gerçekliğinde yoğrulacak. Gelelim senin o 50 milyar dolar bulunduğu 50.7 milyar dolar, 50.7 milyar dolar gibi bir rakam.
Evet.
Rakam tabii ki çok büyük.
Tabii bu işin yapılan bir anlaşma, daha öyle bir para gelmedi.
Evet, evet.
Yani böyle bir paranın değişik 13 konuda anlaşma sağ.
Bir çeşit niyet anlaşması diyebiliriz.
Evet.
Bizim de yaptığımız araştırmalar, tabii bu konunun uzmanları bu konuda belki stüdyomuzda da olabilir. Daha net ve daha detaylı açıklamalar yapabilirler. Ama sonuç itibariyle Sayın Erdoğan bir taraftan vatandaş içeride büyük zamlarla inlerken veya bir çeşit umut tünelin ucunda bir ışık gösteriyor. Diyor ki parayı buldum. Para var, bu para gelecek. Yani nasıl gelecek? Bu para turistik bir seyahate çıkmaz. Bu paranın bir karşılığı olur, bir bedeli olur. Yani kimse kimseye kara kaşı kara gözü için 50 milyar dolar para vermez. İşte hükümet medyasını izliyoruz. Diyorlar ki bölgesel işbirliklerini güçlendiriyoruz. Türkiye artık bölgesel bir güce dönüştü vesaire gibi yorumlar yapılıyor. Ama bunun karşılığında biz ne vereceğiz? Tamam, onlar 50 milyar dolar verecek ama biz ne vereceğiz? O işte daha çok net değil. Limanları mı vereceğiz? Bir takım başka imtiyazlar mı vereceğiz? Onların mutlaka bunun karşılığında talepleri var. Belki o atılan imzaların satır aralarında da var.
Ama netice itibariyle bir çözümsüzlük girdabında Türkiye dolar, döviz sorunu yaşarken, Merkez Bankası eksi bakiyelerle boğuşurken, içerideki reel sektörün ihtiyacı olan sıcak para ihtiyacı bu kadar zirve yapmışken, bu hani Arap dünyasından böyle bir meblağın ufukta görünmüş olması bile tek başına algısı, onun algısı bile içerideki panik havasını bir parça serinletebilir, sönümlendirebilir.
Söndürebilir.
Bu da ekonomi biliyorsunuz biraz tamam rakamlardır, üretimdir, satıştır, alıştır. Ekonomi budur ama ekonominin psikolojisi çok çok önemli. Yani ekonomide bir şeyin varlığı kadar algısı da çok önemli. Şu an bence algısına yatırım yapılıyor.